Hocam, implantın bakımı nasıl yapılır?
İmplant üstüne protez diş, porselen olabilir, hastanın tak çıkar olarak kullandığı akrilik protezler olabilir veya hibrit protez olabilir. Öncelikle hani normal bir fırçalamanızı yapın diyoruz. Ama fırçalamayı yapması tabii ki yeterli olmuyor. Asıl olan nokta, yani şunu implant gibi düşünelim, bunun da üstündeki diş gibi düşünelim. Dişle implantın birleşim yerinin, diş eti kısmının temizlenmesi. Burasının da temizlenmesi genelde nasıl oluyor? Siz bunun üstünü normal protezin üstünü fırçalıyorsunuz, tamam. Ondan sonra diş etinden dişi olacak şekilde aşağıdan yukarı bir fırçalama yaparak bir temizliği sağlıyorsunuz. Buna rağmen ara kısımlarda, yani iki tane implantın arasında köprü gibi bir diş varsa kısımlara fırça ulaşmayabiliyor. Fırça ulaşmadığı takdirde buralara süperfloss dediğimiz, burada alttan ipi sokup diğer taraftan alıp temizlik yapabileceğiniz ipler var. Arayüz fırçaları var. Ya da ağız duşu önerebiliyoruz hastalara. Basınçlı bir şekilde suyla oradaki gıda artıklarını uzaklaştırabiliyorsunuz. Tak çıkar protez kullanıyorsanız zaten protezi çıkartıp implantın etrafını detaylı olarak sadece fırçayla da temizleyebilirsiniz. Ama gene de yeterli temizlik yapıp yapmadığınızın hekiminiz tarafından da belli kontrolle değerlendirilmesi bakımdaki hatalardan dönüşü kolaylaştırabilir. O yüzden siz siz olun, 6 ayda bir kontrolünüze gidin.